Bu yıl son derece gelişmiş 10 adet yerli Bayraktar TB2 İHA'mızı Orman Genel Müdürlüğümüz envanterimize katmış olduk. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Yine bu insansız hava araçlarımızı teknolojik donanımını da düşünerek geliştirmeye devam ediyoruz. Bu yıl ilk kez insansız hava araçlarımızın üzerinde kullanılan Aselsan tarafından tamamen yerli ve milli imkanlarla geliştirilmiş olan kameramızı da kullanmış oluyoruz. Bu kameranın hem yangın esnasındaki görüntü alma hem de diğer hususlarda veri aktarma hususunda gelişmiş bir özelliğe sahip olduğunu vurgulamak istiyorum. Bunu bütün İHA istasyonlarımızda kullanacağız. Değerli basın mensupları, rezerv güçlerimizi de dahil ettiğimizde 14 insansız hava aracımız, 105 helikopterimiz, 5172 kara aracımızla Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en güçlü orman yangınları envanterine sahip olduk. Bunların dışında 776 kulemiz var ki bunların 184'ü akıllı teknolojiyle donatılmış durumda. Yine 25.000 orman savaşçı arkadaşımız ve 130 bine yakın gönüllümüzle de orman yangınlarıyla mücadeleye devam ediyoruz. Yine büyük bir çoğunluğu yangın riski olan bölgelerde olmak üzere 4744 adet yangın havuzumuzda bu yangınla mücadelemizde önemli hususlar. Yangın esnasında canlı anlık meteorolojik veriler, arazi şartları, arazi yapısı, ekiplerimizin hızlı ve etkin müdahalesine ve bu mücadelede çok önemli yer kaplayan karar destek sistemimizde yine kullanıyoruz ve bunun da Birleşmiş Milletler tarafından ödüle layık görüldüğünü belirtmek istiyorum. Şunu rahatlıkla söylemek istiyorum tekraren. Orman Teşkilatımız bu yıl tarihinin en güçlü hava ve kara filosuyla teknolojik altyapısına da ulaşmış oldu. Elbette bu bilgi ve tecrübelerimizi farklı ülkelerle de paylaşıyoruz. Son olarak Cumhurbaşkanımızla birlikte İspanya ziyaretinde İspanya Devleti ile onların huzurunda ormancılık eylem planını imzaladık. Bu eylem planı her iki ülkenin ormancılık alanındaki bütün tecrübelerini birbirlerine aktarmalarına yardımcı olacak. Değerli arkadaşlar, yangın sonrasından bahsetmek istiyorum. Ağaçlandırma ve rehabilitasyon olmak üzere birçok çalışmaya imza atıyoruz. Türkiye son 22 yılda yaklaşık 7 milyar tohumu ve fidanı toprakla buluşturdu. Her yıl 500 milyonun üzerinde tohum ve fidanı toprakla buluşturuyoruz.
Ağaçlandırma konusunda FAO'nun ortaya koymuş olduğu verilerle Avrupa'da birinci, dünyada da dördüncü sıradayız. Bu süreçte orman varlığımızın da artırılmaya devam ettiğini söylemek istiyorum. 23,4 milyon hektara ulaştık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.